Bir dakika, dur! Dinle beni! Ne olursun bir dakika dinle! Bak sana bir şey yapmayacağım. Dinle beni! Dur! Dur dedim! Dur! Ne olur sanki bir dakika dinlesen beni! Bak, dinle beni! Ne olur! Dinle! Bak!
Durun diyorum size! Kapımda beslediğim köpek artık beni ısırır oldu.
Yedirdiğin her lokmanın bedelini ödemeye hazırım Hayri Bey. Yalnız benden uzak durun.
Yediğin ekmeğin bedelini böyle mi ödeyecektin?
Oğlunun nasıl bir manyak olduğunu sen benden iyi bilirsin Hayri Bey. Kudurmuş köpek gibi saldırmasa ona kimsenin dokunacağı yok.
Seninle daha işimiz bitmedi Orhan. Unutma, ben bu kasabanın Allah'ıyım. Burada benim borum öter. Aksi şimdiye kadar olmamıştır, olamaz da.
Merhaba Orhan Usta. Hayrola?
Yaramaz bir şey mi oldu usta?
Tersanenin ilerisindeki araziyi siz mi aldınız?
Evet.
İnşaat mı yaptıracaksınız?
Sana hesap mı verecektik?
Nereden buldunuz o parayı?
Sana ne?
Kim verdi size o parayı? Kim? Sizin açlıktan ağzınız kokardı. Kim verdi parayı? Hangi köpek satın aldı sizi? Konuşun lan! Konuşun! Konuş ulan! Kim verdi o parayı, milyonları? Konuş!
Defol ulan, defol!
Cevabını almadan şuradan şuraya gitmem. Nereden buldunuz milyonları? Konuşun köpekler!
Gelip tecavüz etti, herkes şahit.
Neden acaba?
Bizden hesap soracakmış. Toprağın, inşaatın parasını kim vermişmiş bize?
Sahi kim verdi? Herhalde kendi kazançlarınızı aldınız.
Başka nasıl olabilirdi ki efendim?
Tabii, tabii. Ben gerekeni yaparım. Gidebilirsiniz. Bu seferlik hakkınızda kanuni işlem yapmıyorum.
Katil değil benim abim. Siz de biliyorsunuz suçsuz olduğunu. İftira ediyorlar. Haksız yere idam edecekler. Suçsuz benim kardeşim. Suçsuz, suçsuz! İdam edecekler onu. Bırakın beni, abim suçsuz!
Allah kahretsin! Evet. Tamam, söyleyin gelsin. Biraz yaramazlık ediyor musun? Şunun bunun yerine basıp kavga çıkarıyor musun? Beni senin baban bilip şikayete geldiler.
Şunun bunun değil. Katillere köpeklik edenlere hadlerini bildirmek istedim.
Nereden biliyorsun lan? Başına iş açacaksın. Boşuna düşman kazanma.
Kimseden korkum yok, Allah'tan başka.
Bir teklifim var sana. Beraber kuracağımız iş için kaç milyon lazımsa hemen vereceğim. Hemen bugün. Yeğenimle evlenmeye de mecbur değilsin. Bütün işin idaresi sende olacak. İşe yüzde elli ortaksın. Altın yağdırırım tezgahına.
Karşılığında ne istiyorsunuz?
O kızdan vazgeçeceksin. Bırakacaksın peşini. Sadece işinle ilgileneceksin.
Koskoca Hayri Bey, neden şu garip kızla uğraşır acaba?
Ben değil senin, bu kasabanın en büyüğü. Bana soru sorulmaz. Ben sorarım. Ben öyle istiyorum, tamam mı? O kızı bir daha görmeyeceksin.
Gururun düşmanı Cenab-ı Allah'tır.
Buraların Allah'ı benim. Var mı diyeceğin ulan?
Tövbe de Hayri Bey.
Demiyorum. İstersem sana burada nefes bile aldırtmam. Dediğimi şartsız kabul edeceksin.
Yoksa sana burada hayat hakkı tanımam.
Ya kabul etmezsem?
Tek Allah'ın kulu iş vermez sana. Verdirtmem, perişan eder süründürürüm seni. O kızla ilişkini keseceksin, bitti.
Nasıl yaşayacağımı sana sormam Hayri Bey. Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Son defa söylüyorum. Yolumun üstüne çıkma. Ne yapacağını biliyorsun.
Ben olmasam bunlar gelmezdi başına.
Sen olmasan yaşamayı bu kadar çok sevmezdim. Sen olmasan ot gibi yaşar giderdim. Sen olmasan umutlarım olmazdı. Sen benim her şeyimsin Hülya. Sen benim sevincim, kederim, kaderimsin.
Sana felaket getirmekten korkuyorum.
Sen olmazsan felaketim olur.
Hayatına, istikbaline mani olacağım senin.
Bir daha bu sözleri işitmek istemiyorum Hülya. Benim istikbalim sensin.
Dönüşünün şerefine kızım.
Vay! Ablamız da buradaymış. Merhaba.
Merhaba.
Sallanma lan! Donat şu masayı.
Kim bu?
Abimin teknesinde tayfaydı. Sonra ayrıldı. Babası Betül'ün cesedini bulan ilk adam, balıkçı Süleyman.
Ablamın şerefine içiyorum.
Bizim hesap. Kalkıyoruz.
Ne lan, rahatsız mı oldun? Vay vay vay, erkeklik numaralarına da bayılırım ha! Gel ulan, gel erkek sen!